Kahramanmaraş'ta biçerdöverli sürücü denetime takılınca aracı bağlandı. İki kişi biçerdöveri halatla çekip 7 Emin otoparkına götürmek için geldi. Kavga da o sırada çıktı. İkili araç sahibine bakın nasıl saldırdı.
Kavga yok. Kavga yok, kavga yok, bırak.
Biçerdöveri 7 Emin otoparkına çekmeye geldiler. Araç sahibini böyle darp ettiler.
İçeri sahibini de dövüyorlar.
Kahramanmaraş'ta biçerdöverle yol alan araç sahibi jandarma trafik ekiplerince durduruldu. Evrakları eksik olunca araç bağlandı. Tartışma ise çekici hizmeti veren 7 Emin çalışanları gelince çıktı.
Motoruna sürüklüyorsun. Şanzımanı yiyorsun. Şanzımanı yiyorsun, motoru yiyorsun.
Biçerdöveri inşaat demiri yüklü traktör römorkunun arkasına bağlayıp çekmek istiyorlardı ama itiraz gecikmedi. Sinirler gerilince otoparkçılar biçerdöver sahibine saldırdı.
Kavga yok. Kavga yok, kavga yok, bırak.
Öfke bir türlü dinmedi.
Biçerin sahibini de dövüyorlar. Biçerin sahibini de dövüyorlar.
Araç sahibi kavga sonrası iki görevliden şikayetçi oldu.
Bak, çek içeri sürüyüp götürüyor. Tamam mı?